Evet, hareketlerimizi yaptık. Vücudumuz ısındı ve biraz da yorulduk. Şimdi vücudumuzu soğutmaya sıra geldi. Şimdi soğutmaya başlıyoruz vücudumuzu. Başımızdan başlayalım. Yandan tutalım. Biraz başımıza bastıralım yandan. Evet. Boynumun biraz esnediğini hissedeceğim. Orada biraz bekliyorum. Çok güzel. Şimdi diğer tarafa çekiyorum boynu. Boynumun biraz esnemesine özen gösteriyorum. Evet. Çok güzel. Şimdi biraz da omuzlarımızı esnetelim. Ellerimi kilitledim ve yukarı doğru kaldırıyorum. Bunu yaparken parmak uçlarımı da yükselebilirim. Güzel. Şimdi ellerimi arkada kavuşturuyorum ve öne doğru eğiliyorum. Kollarımı yukarı kaldırmaya çalışıyorum. Omuzlarınızın esnediğini hissediyor musunuz? Güzel. Biraz daha bekleyeceğim. Çok güzel. Şimdi biraz dinlenelim. Nefesimizi aldık. Şimdi biraz da yanlara, öne ve arkaya esneyelim. Bunu ritmik bir şekilde yapalım, olur mu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Evet, çok güzel. üç, dört. Yere dokunmaya çalışıyorum. altı, yedi, sekiz. Çok iyi. Şimdi yapma, e, yapma, yapacağımız hareket yanlara e, dizlerimizi bükmek olacak. Bacaklarımızı biraz açıyoruz. Ve bacak, bacağımın birini büküyorum ve üzerine oturmaya çalışıyorum. Evet, çok güzel. Diğer bacağım düz. Bekliyorum. Şimdi değiştirdim. Diğer bacağıma oturuyorum.
Bir daha değiştireceğim. Çok güzel. Bacaklarımız titreyebilir burada. Biraz yorulduğunuzu hissediyor musunuz? Yine değiştirdim. Ona dayanacağız. Ama diğer bacağımız esnemeye başladı. Dikkat ederseniz. Çok güzel. Şimdi hareketlerimize yerden devam edeceğiz. Yere oturuyorum. Ayağımın biri bükülü, kendime çektim. Diğeri ise düz. Öne doğru kapanıyorum ve dizimi bükmemeye çalışıyorum. ona kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi ayağımı değiştiriyorum. Ayağımızın arkası ağrıdı mı biraz? Çok bir azıcık ağrıyacak. Hiç ağrımıyorsa demek ki dizinizi büküyorsunuz demektir. Hadi şimdi diğer ayağı yapalım. Uzanıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Çok güzel. Biraz bacaklarımızı sallayalım. Sanırım biraz yorulduk. Vücudunuzun esnediğini hissediyor musunuz? Yavaş yavaş soğumaya başladık. Şimdi iki bacağımızı da uzatalım. Ve yine dizlerimizi bükmemeye çalışalım. Öne doğru uzanıyorum ve on saniye beklemeye çalışıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet. Sanırım iyice esnedik. Şimdi biraz da kelebek esnemesi yapacağız. Bu çok eğlenceli bir hareket. Ayaklarımı yanda yatırıyorum ve ayak tabanlarımı birbirine birleştiriyorum. Ellerimle tuttum ve kelebek hareketi yapıyorum. İsterseniz bunu on saniye yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Evet, isterseniz biraz ayaklarımın yanından yanlara bastırabilirim.
Bu bizim daha iyi esnememizi sağlayacak. Tabii çok acıtmayacağız. Çok güzel. Hareketlerimize karnımızı esneterek devam edeceğiz. Ellerimi yere koydum. Uzandım ve karnımı yere değdirmeye çalışıyorum. Evet. Çok güzel. Bu arada tavana bakmaya çalışacağım. Çok güzel. Karnımızın esnediğini hissettiniz mi? Benim karnım biraz ağrıdı. Evet. Şimdi ise biraz kedi gibi esneyelim. Kollarımızın altını esneteceğiz. Yine ellerim yerde ve tamamen yere oturmaya çalışıyorum. Kollarım düz. Hadi yine ona, ona kadar sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Sanırım iyice soğuduk. Teşekkürler.